Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Car Simulator 2 kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir videoyla karşınızdayız. Şimdi yeni bir araç almayı düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki de ama şimdi tam karar veremedim diyeceğim. Karar verdim aslında ama bir reklam gitti hemen. Ya görüyorsunuz bu böyle reklam giriyor sürekli. Bu yüzden kapatmak zorundayım. Sürekli hani arada bir durdurmak zorundayım. Neyse. Şimdi aslında bir araç var fikrimde. Resimde de gözüküyor. Evet, Camaro almayı düşünüyorum. Bende yoktu galiba. Camaro. Var mıydı lan yoksa? Varsa var ya çok büyük bir şey patlarım. Nerede satılıyor onu da bilmiyorum. Param yetecek mi onu hiç bilmiyorum. Hemen şuradan hızlıca bir çıkalım. Burayı biraz ezberledim der gibi. Bir dakika. İlk önce şurada bir araba mağazası var burada. Nerede? Nerede bilmiyoruz ki ya. Şu benzinin orası. Bir dakika. Bir dakika. İşaretçi ayarlayabiliyor muyuz? Ya şuraya ayarlayayım. Nereden gidiyor? Bir yerden git demiyor. <laughs> Şuradan dönem şöyle. Bakalım orada araba var mı? Güzel bir araba. Belki oradan bir şey alırız. Ya şu anda tam açıkçası belli değil ama Camaro var aklımda. Ama Camaro hiç daha önce aldım mı? Ne yaptım hiç bilmiyorum. Yani gerçekten bilmiyorum. Hani belki yani bakmadım da YouTube'da videolarıma işte yüklemiş miyim diye. Hani aldım falan diye ama. Ha. Ha, burayı ben almışım ya. Burası benimmiş ya. Ha, şurada yakında bir yerde de. Ha, nerede? Benzinlik burada. Şöyle gideceğiz. Ben ha, burada değil. Şey nerede ya? Araba mağazası. Şey de yok ki. Araba mağazası. Ya bu haritada bir güncelleme şart bu oyuna. Ben koca şehirde nasıl bulacağım onu? Sanki başlardaydı ya. Bana öyle geliyor ama. Ben bir kere gitmiştim oraya. Da şimdi nasıl gideceğim?
Şey gibi dönüp dolaşıyoruz valla. Bir dakika, şurası benim yerimse biz dönüp dolaşıyoruz harbiden. Hadi iyiymiş, tamam. Allah'tan iyi. <laughs> Nerededir ya valla. Burası ne? Ya arkadaşlar sizi de bekletmek istemiyorum. Hani böyle canınız sıkılsın istemiyorum oyun hani. Ya demeyin sonra boş boş bir video izledik diye. <laughs> O yüzden bir durdurmam lazım. Bakacağım. Belki şöyle biraz daha gidelim. Bulamazsam harbiden durduracağım yani. Seyis'te villa. Villanın oraya da geçtik ama yok ya. Tamam, ben şimdi bir durdurayım bakayım. Bir bakayım. Evet arkadaşlar, maalesef hop, çok ses varmış. Maalesef bulamadım. Bu arada kamerada almamış galiba, baktım ben. Ve çok da pahalıymış. Yani diğer başka şeylerde gördüğüm kadarıyla. Neyse. Ama bulamadım. Yani gerçekten nerede olabilir hiçbir fikrim de yok. Haritanın bu tarafında değil de yani nerede olur? Böyle bir şey. Yani orası değil dedik. Şurada oraya doğru gidiyoruz. Şuraya bir gidelim bakalım. Geçelim orayı. Değil. Evet. Dur. Evet. Yavaşlayacağım. Aha. Şuraya bir gidip bakalım. Yavaş yavaş gidelim buradan. Mecbur şimdi polise gözü göze gelmek istemiyorum.
Biz çok yanlış mı çıktık ya? Evet. Oradan bir yerden aşağı dönmem, kıvrılmamız lazım. Da. Neyse. Of. Buraya girmeyecektik. Ya kaç tane polis var ya? Burası da değil. Hop. Polis her an bir yerlerden çıkabilir. Dikkat edelim. Burası da değil. Tamam ya, boş ver. Aramayalım. Şimdi hiç uğraşamayacağım daha fazla dediğim gibi. Şimdi şurası bir yer olması. Şuralarda bir yerde olması lazım. Şöyle bir gidelim bakalım. Şey gideceğiz. Dur bir dakika. Evet, burada. Ben burayı biraz şey yapayım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi o yeni şehirden çıktık. Şeye doğru gidiyoruz. Devam edelim buradan. 1 kilometremiz var. Gördüğünüz gibi.
Yanlış gidiyor olabiliriz. Evet, yanlış gidiyoruz şu an. Hiç sıkıntı yok. Şeyden döneriz. Burası benim mi? Değil. Gerek yok. Boş ver. <clears throat> Şimdi. Tamam. Şey burada olması lazım. Şu işaretçi iptal edelim. Aynen öyle. Of. Ben şey var. Ne bu? Bentley mi öyle bir şey herhalde. Tamam, şurada bu arada. 216. Bu ne? Evet. Evet, bunu almamışız işte. Bunu alacağız şimdi. Bu var. Bu var. Bunun arkası çok güzel. Bu şeye benziyor yani ya. Ne diyorlar orada? Bu arabanın ismi? Bir dakika. Mustang'e benziyor sanki. Acaba mı? Bilmiyorum. Bir dakika. Bu da şey. Tamam. Biz şimdi kendimizi alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Aynı konuda bir fark eden bir şey yok. Nereye koyacağız? İlk önce onu planlayalım. Sonra çıkarız. Ya da bunu da aynı şeye götürelim. Garaja. İçeriden nasıl? Yani fena değil. Burada gerek yok buraya. Tamam. Hayır, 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 hayır.
Hangi garaj lan bu araba? Boş bir araba yok değil mi? Ben burada hangi garajım varmış? Oha. Ben burada garajım varmış ya. Hiç hatırlamıyorum. Demek varmış orada. Burayı da bırakmaz böyle bir araba. <laughs> Oraya daha çok eski arabayı da bırak. Dominik araba mübarek. Havada taklattı şimdi gördünüz. Evet. Önce bir kayıt şeyi yapalım kaydını. Tamam. Zaten buraya bırakınca video çıkışını ben buraya bırakınca şey olmaz. Evet şimdi. Şu tarafına doğru. Biz ne tarafına gidiyoruz değil mi? Şimdi. Bir de şu tarafa doğru gidelim bir dakika. Oraya nasıl gidiyoruz ya? Neyse dur dolaştım.
Çok karışık bir veyahut da daha tabii acemiliğimiz de var. Yani şimdi şey yapamayacağım. Ya ne olur araba galerisi diye gösterse oraya. Yani. Arkadaş. Aha vallahi tesadüfen buldum. Bakın. Kapısı nerede lan? <laughs> Ya kapısı nerede? Ha burada. Tamam pardon. Evet. Ben şuraya gidecektim ama oradaymış. Bir saniye arkadaşlar. Oyun bir şey oldu. Bir hemen geliyorum ben. Evet arkadaşlar. Şimdi. İki kere oyuna gir çık yaptım ancak. <laughs> Yani şey oldu. Şimdi burada bir Cop diye bir araba var. Yani bu Ford'un eski bir arabasına benziyor ama. Bilemedim, Ford'un eski arabası mı? Bakın ona benziyor yani. Neyse, burada bir Audi var. Üf. 1 milyon 325 bin. Bu Q serisi herhalde. Muhtemelen. Ya da ben yanlış biliyor olabilirim. Tam emin değilim bu konularda. Bunu da bilmiyorum. Burada bir Mercedes kaç bu? A180 mi? Yok. A180'e benziyor sanki ama ata arkası tam şey olmamış. Bilmiyorum. Bu Plum diye bir araba var burada. Bilmiyorum. Bu da bir Ferrari olması lazım. Bunu alamıyoruz. 150 bin. Eski BMW'lerden şey araba. Yine bir Audi. Evet, burada benim işime yarayan bir araba yok. Olsaydı alacaktım. Evet. Şimdi. Evet arkadaşlar, o zaman bölümün sonuna gelelim.
Yani evet. İki araba birden belki alabilirdim veyahut da bir dahaki bölümlerde alırdım arabayı ama maalesef olmuyor. Burada araba yok ki bana göre şu anlık. Hep 100 taslak falan ya veyahut da pahalı. Benim 300 bin liram var, 370 bin liram var. Ona göre yani. Hop. Yavaş. Köprüde polis var. Bak oraya gidince tabii biraz basalım yani. Neredeyse. Orada. Ulan benim kapı kapalı. Merhaba polis bey. Oo, ben çok yanlış gelmişim harbiden. Dur. Buradan aç. Mecbur inmek zorundayız. Ki geride kaldı şey. Oğlum burada rüzgar türbinleri varmış. Bir dakika yanına gidelim bakalım. Hop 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 hop. Şuraya gidelim bakalım. Evet arkadaşlar bugün şöyle şehrin tam yükseğinde bir yerdeyiz. Şöyle aşağı inelim ya burada. Aşağı derken oraya değil yani. Şuraya tam şeyin yanında.
Oo. Ya buradan güzel bir fotoğraf alalım. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bu videolardan gelmesi istiyorsanız aşağıda kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.